Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu anda bir köyde doğdum arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışarak böyle çok güzel loot yapmaya çalışacağız. Tabi yaratıklar bizi öldüremezse, yani öldürürse yapamayız. Tamam, şimdi hemen köye gidelim. Köyde köyde köydeki evde odunlar kıralım. Ve arkadaşlar açlığımız giderse açlığımız gidecek, bayağı da gidecek ve açlığımız gider giderek kalplerimiz de gider ve ölürüz. Lan ne oldu bir anda, tamam. Ve arkadaşlar çok güzel bir like be- bekliyorum bu videodan ve abone olabilir misiniz arkadaşlar? Tamam. Şimdi bunları yaptığımız hemen kırıyoruz odunlarımızı. Şunu da alalım. Evin içi görülüyor lan. Neyse, umurumda değil evin içi. Ben bir evde kır yaşarım nasıl olsa. Tamam, nasıl ne kadar güzel. on tane alsam yeter herhalde ya. Herhalde on tane alsam yeter. Lan nereye düştüm ben az önce? Bu tuzak neydi lan? Neyse devam edelim. Tamam. Şunu da kıralım hocam. on tane oldu hocam. Ne kadar güzel. Şöyle ortaya geçelim. Şöyle. Nereden? Ha evet. Yapalım şunları hocam hemen. Tamam, ne kadar güzel. Nasıl yapılıyor lan bu? Aha evet, şimdi görüldü hocam. Bir tane crafting table. Birazcık daha sopa. Tamam, ne kadar güzel. Evet, şimdi yapalım bunları hocam. Şöyle. Aslında tahta kılıç yapmayacağım ya. Şöyle şöyle şöyle. Bir tane daha balta, bir tane daha şey. Çok güzel oldu hocam böyle. Ha ne hocam ha. Şun, şöyle oldu işte. Baltamız da böyle. Şimdi odun kazmalık bir yer lazım bana. Acaba nasıl bir yer olacak? Oğlum köyün evini çok fazla da kırmayayım ya. Aha ben bir ben bir şey buldum hocam. Şöyle dur dur. Elime kürek alayım. Birkaç tane toprak alacağım. Neden alacağınız diye soracaksınız. Orasına karışmayın. Şimdi alacağım onları.
Şimdi aldığımız topraklarla demir goleme saldıracağız. Ve çıktığımız topraklarla da demir golem saldırıp duracağız. Ve oradan kazandığımız demirlerle bir demir kazma yapacağız ya da bir demir balta olacak. Bir demir kazma yaparız herhalde ya. Lan ne yapıyorsun? Demir golem. Beni takip et. Dur dur şuradan gideyim hocam. Gelmeye başladı. Eğer ölürsem kötü olur. Tamam. Lan. Olmadı. Geliyor. Koş hocam, koş koş koş. Oğlum demir golem nerede belli değil hala. Geliyor. Koş koş koş. Nasıl koyacağım ben hala? Hayır. Lanet olmasın. Koş. Geliyor geliyor hala. Tamam geçtim suyu. Tamam bu kadar olmaz ya. Demir golem oradan vurursa yuh yani. Orada bir kere kazayım. Sana bir vurayım şöyle. Bak oradan vurur herhalde. Evet. Sana şöyle vurayım hocam. Hayır, baltam kırıldı. Son baltam herhalde. Evet, bu da son baltam. Ne yapacağım ben ya? Öl hadi öl artık. Bak demir balta yapacağım. Allah vallahi öldü. Akşam oluyor. Ne yapacağım ben? Dört tane demir çıktı. Yuh. Şimdi benim crafting table'ım nerede hocam? Evet burada. Şimdi bunlarla bir tane demir kazmam yapsam ya, ne yapsam? Bilemiyorum ki. Bir tane baltam kaldı zaten. Başka çarem yok. Bir tane kürek yaptım artık. İdare ederiz. Akşam oluyor. Çabuk çabuk kır şunu.
Şu eve girmem lazım. İnşallah yatak vardır. Yok. Ana, maden eritme ocağı. Almam lazım şunu. Evet aldık. O işime çok yarayacak. Ama ilk önce bir yatak bulmam lazım benim. Oğlum yatak nasıl yok? Hala inanamıyorum. Bugünü böyle geçiremem ben öyle. Aha, Enderman çıkmaya başlamış. Zombiler de kaynıyor. Biz yandık ki hocam. Bizim üstümüzde zırh falan bile yok. Lan köylü kalk git lan buradan. Ben yatacağım buradan. Oh sonunda. Yeniden doğma noktasını da ayarladık. Lan zombiler demek ki köylülere mi saldırıyor lan? Lan oğlum çok kötü saldırıyorlar. Ben nane yedim hocam. Evet hepsi yok olup gitti işte bu. Benim şimdi biraz maden iniş yapmam lazım. Şuradan iniş yapayım hocam ben. Evet şöyle güzel olur. Ama benim kömürüm yok. Ne yapacağım ben? Allah Allah. Dur şöyle kazayım da bari. Tamam böyle oldu hocam. Ee, niye envanterim almıyor? Ha tamam oyun olmuş. Önemli değil yani. Oğlum meşale lazım bana ya. Böyle olmaz ki. Tamam taşlarda da idare ediyorum. Şöyle ineyim de. Çıkmam lazım benim acilen. Aa bende maden eritme ocağı vardı ama. Ne yapsam ben, ne yapsam, ne yapsam. Hiçbir şey yok ki. Köylülerden en iyisi meşale almak. Evet hocam, başka çare yok bende.
Köylüler kusura bakmayın dostlarım. Tamam. üç dört. sekiz tane yeter herhalde. beş altı yedi sekiz. Ben oğlum gene şeyimi unuttum. Nereden gittiğimi. Oğlum ben nereden gittiğimi nasıl unuturum ya? Yok. Burası değildi. Acıktım birazcık ya. Birazcık koyun. Aha. Tarla vardı. Ama hepsi ekilmiş ya. Yok buralarda. Yok oğlum, suyun da sırası mı şimdi ya? Burasıydı herhalde. Evet burası. Hatırladım şimdi. Şöyle şuraya da maden eritme ocağını mı koysam hocam ya? Dur. Koydum böyle, ne güzel. Crafting table'ı da şöyle mi koysam? Bakayım. Şöyle yapma masası. Taşlardan bir tane kazma yapacağım kendime. Bir tane de balta. Oldu hocam ya. Oldu da benim şeyim bitti resmen. Tamam, ben artık rahatladım gibi ya. Aha kömür buldum, işte bu. Tamam, alıyoruz şöyle güzelce kömürleri. Oğlum bayağı da kömür varmış ha. Kömürler de bayağı önemli ama. Oğlum burada milyar zibitar tane kömür var.
Kaç tane kömür buldum acaba bilmiyorum. Tamam, kömürler bitti hocam. Şöyle çıkalım şuradan. Tamam, güzel. Aha, şurada da kömür varmış, görmemişim. Tamam, onu da aldık. Şöyle devam edelim hocam. Aha! Bu ne lan? Bak. Hocam o sese siz katlanmayın. Hocam o sesler kötüdür ama bakır buldum, inanamıyorum. Hocam buralar neresi lan? Hocam belki burada hazine sandığı olabilir diyorum ben. Neyse. Kaç dakika olmuş? on üç. on üç dakika olmuş hocam. Şöyle birazcık daha kazayım lan. Oğlum meşalem bitti ya. İnşallah hala tahtam vardır. Aha vallahi var. Aha şunlardan birazcık bütün tahtamı harcayacağım bu çubuklara. Hepsini yap. kırk sekiz tane meşale, yuh. Kömür buldum. Şöyle birazcık daha kazalım hocam. Oğlum ben de bayağı acıktım ya. Ama tarlalarda yemekler var. Oradan çıkarım alırım. Şunları alayım da bunlar ne işe yarayacak hocam ya. Değil mi? Ama belki sandık bulabilirim diyorum oradan içimden bir ses. Kaç tane buldum ki? kırk yedi ne hocam? Daha aşağı gidiyor. Keşke demir bulsaydık ya. Of. Oğlum bakır da bir şey işimize yaramıyor resmen. Madende aramakla meşgulüm. Ha vallahi kazmam kırıldı hocam.
Hocam hemen tahta kırıp geliyorum. Lan. Ha doğru ya. Şuraya bir tane kırık taş koyacağım. Belki oradan da devam edelim diye orayı kapatmadım hocam. Arkadaşlar. Belki oradan da devam edelim diye kapatmadım arkadaşlar. Öyle yani işte. Ben hemen bir ağaç kırıp geliyorum arkadaşlar yani. Tarlanınkini kıramam. Tarlanınki olmaz. Balta kırana kadar kırayım en az işte. İdare ederim arkadaşlar yani ya. Şöyle alırım işte arkadaşlar. Tamam aldık. Güzel hocam. Aha bu baltam da kırıldı, nane yedik. Birazcık şey alacağım ben. Yeter. Evet o havuç olmuş. O havucu yemek istiyorum. Kaç havuç? Dört havuç. İşte bu. Acıktım. Nam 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 nam. Ağaç. Akşam oluyor. Hemen yatmam lazım acilen. Lan! Köylü. Hemen nasıl yatıyorsun? Oğlum akşam oluyor. Daha Daha hemen köylü. Bak beni sinirlerimi bozma köylü bey. Hah sonunda ya. Yatayım şuradan, işte bu. Mademin, madenimiz şuradaydı. Ana tam da evin dibine yapmışım. Acaba yeter mi? Yeterse yeterdir ya. Oy elli, elli altı olmuş ya. Bunlar bana ömür boyu yeter olur. Bu ne yok. Kas doksan dokuz artı ne? Birazcık meşale yapayım hocam. Tamam güzeldir. Şimdi crafting table'a gidelim, birazcık da kazma yapalım hocam yani. Olmaz böyle.
Şöyle güzel. Şöyle hmm. İki balta, bir tane çapa. Aslında güzel sayılır ya. Bir tane de kürek olsun. Tamam. Şimdi başlayabiliriz hocam. Maden yapıya. Lan ne oldu? Gene oyun dondu. Hocam gene şunlardan mı geldi? Birazcık aşağı ineceğim ben hocam. Evet işte bu. Tamam. Oğlum niye hala şunlar var ya? İnanamıyorum. Tamam, bu sefer de birazcık taşlara vardık hocam. Şunu şuraya kırayım da birazcık merdiven olsun. Taş kazma. Oğlum biz neredeyiz? Haberim yok lan. Bayağı aşağı indik herhalde. Meşaleyi koy hocam. Dur dur. Oğlum kaç saattir bir şey arıyorum. Bulamıyorum resmen ya. Bu nasıl bir madene gelir? Birazcık daha aşağı ineyim ben herhalde. Birazcık daha aşağı ineceğim ben hocam. Tamam. Dur lan, ne oldu? beş saattir arıyoruz maden ama bulamıyoruz. Şöyle birazcık daha gideyim.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu benim kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Bir dahaki videoda demir altın bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten demir birazcık kolay bulunur ama ne demir, bir dahaki videoda demir ay altın redstone bulmaya çalışırlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.